Arkadaşlar merhaba. SKOR HANESİ kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe, Avrupa Ligi maçlarında karşınızdayız. Sizlere bugün de 4 maç çıkardım arkadaşlar. Kafasına yatan maçları dilerseniz tek tek, dilerseniz kombin bir şekilde oynayabilirsiniz. Maçlara geçmeden önce Telegram kanalımız tüm hızıyla devam ediyor. Gördüğünüz gibi kazanmaya devam ediyoruz. Everton Liverpool maçı Dep birinci yarı 0.5 1.52 orandan gördüğünüz gibi dakika 13'te aldık. Kulüp Brugge Atalanta 2.5 üst 90 artılarda penaltı golüyle kazandık arkadaşlar. Dakika 77'de almışız. 2 verdiğimiz bahis de bu şekilde kazandı. Atletico Madrid maçı 19. Atletico ilk yarı bir gol atar 1.82'den kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dakika 24'te paylaştık. Maçlarımız bu şekilde kazanmaya böyle devam ediyoruz. Excel olarak da çıkması muhtemel skorları böyle paylaşıyoruz ve gördüğünüz gibi gol dakikası ve kırmızı kart olayına göre çıkan sonuçlar Esenler Erokspor maçında paylaştık. Deplasman 9 kişi kaldı. Gördüğünüz gibi 2'den 1 yapacaklar ama ev çevirir mi bilmem. Baskı kurarlarsa goller gelir. Ufak alalım. Bol şans dedik ve Esenler Erok maçı 3-1 çevirdi arkadaşlar. Maç 3.5 üste bile gitti. Excel'de gösterdiği gibi 2.5 üstten 1.60 orandan kazandık arkadaşlar. Amed Sportif Bandırma maçı ve Kulüp Brugge Atalanta maçı birer gol aldık. Bu maçlarımızda kazandı arkadaşlar ilk yarıdan. Böyle kazanmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Siz de bizimle kazanmak isterseniz Telegram kanalımıza ücretsiz bir şekilde gelebilirsiniz. Günün videosunu buradan paylaşıyoruz, değerlendiriyoruz. En son City Real Madrid maçını almışız arkadaşlar. Manisa Kocaeli maçları var. Paris Saint Germain maçını bu şekilde günlük 8-10 maç paylaşıyoruz. Başarı oranımız yüksek. Telegram kanalımıza gelmek isteyen arkadaşlar videonun altındaki linkten bizlere ulaşabilirler. Gelelim maçlarımıza. İlk maçımız Fenerbahçe Anderlecht maçı. Sıkıntılı bir maç Fenerbahçe için. Fenerbahçe kazanır diyorlar ama ben zor geçeceğini düşünüyorum. Kazansa da tek gollü farkla kazanır. Handikap 0 olur diyorum. Fenerbahçe gol yer. Çünkü rahat gol yiyen bir takım. Basit goller yiyoruz. Ligde de gördüğünüz gibi. Bu maçta bilmiyorum kaleci yine İrfan Can. Forvet'te Nesri ve Dzeko oynayacak. İyi. Gol buluruz. Gol de yeriz. Bu maç karışık gollere gider. Rahat bir şekilde ben geleceğini düşünüyorum Fenerbahçe Anderlecht maçının. Karışık gol varı 1.54 orandan değerlendireceğiz arkadaşlar. İyi bir oran açılmış. Oran düşmeden değerlendirelim.
İkinci maçımız Viktoria Plzen maçı. Avrupa Ligi eleme turu playoff maçlarından. Bu maçta eşleşmeden sonra bunun eşleşmesi Lazio Atletico Madrid'in kazanıyla sıkıntılı maç. Ben buradan Viktoria Plzen'in çıkacağını düşünüyorum. Oradan da Atletico Madrid ve iki takımdan Atletico Madrid yükseleceğini düşünüyorum. Oralara gelene kadar şu maçın bence bol gollü geçmesini bekliyorum. Çünkü iki takım da gol atan bir takım. Gruplarda da gollü maçları var. Liglerinde de gollü maçları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Viktoria Plzen 3 hep gol atıp gol yiyen bir takım. Ev sahibi de evinde gol atan bir takım. Ben bu maçta rahat bir şekilde üste gideceğini düşünüyorum. 2.5 üstte 1.80 orandan güzel oran. Ben öyle millet gibi 1.20, 1.30 oran paylaşmıyorum. Yüksek oranları bulmaya çalışıyorum ki iki maçta 3-4 oranı bulalım. Paramızı alıp çıkalım arkadaşlar. 8-10 maç bulup böyle 5-6 oran bulmayı tercih etmiyorum. İki maçta 4-5, 3-4 oranı bulup kazanmak istiyorum arkadaşlar. Benim tercihim bu şekilde. Viktoria Plzen Ferencvaros maçı 2.5 üst 1.80 orandan değerlendireceğiz arkadaşlar. Üçüncü maçımız Molde maçı. Molde bu maçta mutlak favori. Zaten kazanır. Rahat bir şekilde geçer. Turu da geçeceğini düşünüyorum. Turu geçtikten sonra Molde'nin rakibi kim oluyor? Çok basit Molde. Ferencvaros'la. Molde'nin ben bu turdan, bu eşleşmelerden yarı finali göreceğini düşünüyorum. Chelsea ile belki final bile oynayabilir. Çünkü iyi top oynayan bir takım. Ben oynadığı oyunu beğeniyorum Molde'nin. Rahat bir şekilde bu turu zaten geçecek. Göreceksiniz akşam 4-5 gollü bir maç bizi bekliyor burada. Çok iyi bir maç. 8.45'te değerlendirelim. Kaçırmayalım maçı. Canlı bahisten de ilk yarı erken gol gelirse bir gol daha alırız arkadaşlar. Dakika 15'e kadar gol geldiği takdirde ilk yarı bir gol daha alacağız. Telegram'dan paylaşırız zaten maçlarımızı. Telegram'dan da bizleri takip edin. 2.5 üstü 1.46 orandan Molde maçını değerlendiriyoruz arkadaşlar. Geçelim dördüncü maçımıza. Temsilcimiz Galatasaray. Sıkıntılı bir maç. AZ Alkmaar çok iyi bir takım. Deplasmanda oynuyor Galatasaray ama Galatasaray da iyi bir takım. Gol yollarında biraz sıkıntısı var. Penaltısız gol atamıyor. Bildiğiniz gibi. <clears throat> Bu maçta AZ Alkmaar bir adım önde ama futbol bu, belli olmaz. Galatasaray'ın kadrosu çok iyi. Morata ile güçlendirdiler. Osimhen var. Gol yolları çok iyi. Defansta sıkıntılar var. Rahat gol yiyor Galatasaray. Gol de atıyor. Çok rahat 1.38'den karışık gol var. Çıkar ve 2.5 üst 1.47 orandan rahat bir şekilde gelir. AZ Alkmaar bir adım önde. Oran yükseltmek isteyen arkadaşlar maç sonucu 1 ve 2.5 üstü de deneyebilirler. İki oranlara 2 küsür oranı var arkadaşlar. Maç sonucu 1 ve 2.5 üstü. Gördüğünüz gibi var ve maç sonucu 1 ve 2.5 üst 2.95 oran bence çok güzel bir oran, değerlendirilir. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar maç sonucu 1 ve 2.5 üstü 2.95 orandan değerlendirin arkadaşlar. Bana düşük oran, bu oran yeter diyorsanız 1.47 oran, 2.5 üstü maç sonucu 2.5 üstü direkt riske girmeden, taraf bahsi almadan değerlendirebilirsiniz. 1.47 orandan her türlü gelecektir arkadaşlar. AZ Alkmaar gol atan bir takım, Galatasaray'da gol atan bir takım. İki takım karışık gollerle bu maçı rahat bir şekilde üste taşıyacaktır arkadaşlar. Akşam güzel maçlar bizi bekliyor. Canlıda Telegram'da bizleri takip edin. Telegram kanalımızda canlı bahislerimizi oradan paylaşacağız arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bildirimleri açalım. Herkese bol kazançlar.